Değerli izleyenlerim, herkese merhaba. Uzun zamandır Türk kültürüyle ilgili tartışmalar Türkiye'de devam ediyor. Türk kültürüne savaş açanlara da biz de savaş açmış olacağız. Türk kültüründe neler var, neler yok soruları değerlendireceğim. Sizlerden gelen çok enteresan sorular var. Bunları açıklamaya çalışacağım. Bu arada şapkamı merak eden arkadaşlar için söyleyelim. Türk kültüründe önemli bir yer arz ediyor biliyorsunuz. Eskiden atalarımız çok fazla takmışlardır bunu. Ben de bu videoda sizlere böyle bir görüntüyle karşı karşıya gelmek istedim. Bana gelen sorulardan bir tanesi şu: atalarımızda selamlaşmalar nasıl oluyordu hocam diye soruyorsunuz. Ben de onun cevabını vereyim size. Değerli arkadaşlarım, eski Türklerde selamlaşma Bozkır kültürüne uygundu. Peki Bozkır'da nasıl selamlaşılıyordu? Bozkır'da geniş alan olduğu için tabii ki öyle çok yakın temasa girilmiyordu. Uzaktan selamlaşmalar söz konusuydu ve buna hu selamı denirdi. Elin, sağ elin e, sol göğsün üstüne koyulmasıyla hu selamı oluyordu. Bu hu selamı tabii ki uzak mekanlarda geçerli bir selam türü. Çünkü Türklerin çadırları ve otağları çok geniş alana yayıldığı için burada çok yakın iletişimi sıkıntı hale getirecek bir selamlaşma söz konusu değildi. Uzaktan hu selamı yapılırdı. Çünkü adamın e, hayvanı burada yayılıyorsa öbür adamın hayvanı başka bir tarafta yayılıyor ve uzaktan selamlaşmaları gerekiyordu. Ve peki hocam çok samimilerse nasıl e, selamlaşıyorlar? Çok samimilerse, erkekler çok yakın ve samimi ise eğer, şöyle bilekler birbirine denk gelecek şekilde birbirlerinin bileklerini tutup aynı dağ keçileri gibi sadece boynuz yerlerini tokuşturarak, ki şu anda siyasette kullanılıyor genel olarak erkekler, ama yine de tokalaşmalarda bu şekilde bir üslup tertip demişler. Peki kadınlar nasıl selamlaşıyorlardı? Kesinlikle Türk kültüründe yanaktan yana öpüşme yoktur değerli arkadaşlarım. Yanaktan yana öpüşme Türk kültürünün değil, daha çok Arabistan coğrafyasının ve İran'da görülen bir adettir. Türklerde yanaktan yana öpüşme kesinlikle selamlaşmalarda yok. Bunu bir defa bilmemiz gerekiyor. Ne erkekler ne de kadınlar. Peki kadınlar da e, yine erkeklerde olduğu gibi hu selamı verirler girerken. Bu arada otağların giriş kapıları genelde kısa olur. Onu da söyleyelim. Giren kişi başını eğerek girmek zorundadır ve otağdan çıkarken arkasına dönmeden çıkmak zorunda. Yani bugün askeri selamlarımız vardır ya, askerler komutanın odasına girdiğinde direkt e, selamlaşırlar, topuk selamı verirler ve kafa biraz öne eğer. İşte otağa girişte de o düzen devam ediyor. Ya zaten e, eski Türkler dediğimiz Türkler şundan bin yıl, iki bin yıl, üç bin yıl, hadi beş bin yıl olsun. Yani dünya tarihine baktığımızda buna çok da eski diyemeyiz aslında. Hala gelenekleri devam ettiriyoruz değerli arkadaşlarım.
Kadınlara devam edelim. Yani kadınlar hu selamı veriyor. Peki yakın ilişkilerde çok samimi ise kadınlar nasıl selam veriyor? Sadece sarılırken omuzlarını tokalaştırıyorlar. Bu şekilde sarılarak selam veriyorlar. Türkler iletişime çok önem veriyor. Yani çok samimilik de e, iyi görünmüyor. Çok soğukluk da iyi görünmüyor. Türk kültüründe hani misafirperverlik diyoruz ya, sorular arasında o da var, onu da cevaplayacağız. Yani bunun gibi çok aşırı samimiyet de çok iyi karşılanmıyor. E, çok samimiyetsizlik de çok iyi karşılanmıyor. Türklerde öpüşme adeti yok dedik. Peki el öpme var mı? Bunu da soran arkadaşlarımız var. Türk kültüründe el öpme kesinlikle yok. Türk kültüründe neden el öpme yok? Birincisi, biz hayvancılıkla uğraşıyoruz. Yani her gün tezeklerin içerisindeyiz. Her gün hayvanlarımızla beraberiz. Hijyen çok önemli bizim için. Hijyenden dolayı el öpme yoktur. Bu el öpme adeti İran'dan bize geçmiştir. Araplarda da el öpme vardır. Mesela Japonlarda falan böyle bu şekilde selam verme. Bizde birincisi eğilme yoktur. Eğilme kesinlikle bozkır kültüründe yok. İkincisi el öpme yok. O da hijyenik nedenlerden dolayı. İki. Peki sadece hijyenik nedenlerden dolayı mı? Değil tabii ki. Dikkat ederseniz bayramlaşmada bize köye gittik. E, köyde büyüğümüzle bayramlaşacağız. Bayramlaşmadan önce diyelim ki de o büyüğümüz ahırdan çıksın. Bize söyleyeceği şey şudur. Sen otur, dinlen. Ben e, gideyim bir elimi yüzümü yıkayayım ya da bir duş alayım. Ondan sonra gelip bayramlaşalım. İşte bu çok önemlidir. Yani öyle hemen e, bir yerden çıktıktan sonra, hayvanla ilgilendikten sonra elimi öp, elimi öpmek zorundasın gibi bir şey söylenmez. Türk kültüründe el öpme adeti kesinlikle yoktur. Bu yüzde yüz doğrudur değerli arkadaşlarım. Hijyenik nedenlerden dolayı dedik. Bir de e, eğilmemeden kaynaklanıyor. Zaten bazı büyüklerimiz de el öptürmeyi sevmezler. E, el öpmek yerine de ne yapmak gerekiyor? Daha fazla saygı göstermek gerekiyor. Bu çok önem arz eden bir konudur. Bunu yitirmememiz lazım. Birinci soru buydu. Yani birinci soru, Türklerde selamlaşma nasıldı? Bozkır kültürünün üzerimizdeki etkisinden söz ediyorduk. Türklerde el öpme, etek öpme kesinlikle yok. Selamlaşmada erkekler boynuzlarını tokuşturuyorlar. Boynuz kelimesi zaten çok çok önemlidir. Mesela Oğuz Kağan'ın Oğuz Kağan'ın Öğüz Kağan olduğunu, yani boynuzlu bir başlık taktığını biliyoruz. O Vikinglerin kullandığı başlıklar tamamıyla Türklerden geçme başlıklardı. Ki Vikingler de onu sadece hükümdar kullanırdı. Ama bakıyoruz ki çizgi filmlerde ya da filmlerde bütün Vikingler o boynuzlu şapkalardan takıyor. O da yanlış. Onu da söylememiz gerekiyor. Dağ keçisi bizim Orhun kitabelerinin başında da dağ keçisi motifi bulunmaktadır. Totemlerimizden bir tanesi de dağ keçisi ve öküzdür. İkinci soruya geçelim. Türklerde kurban kanı nasıl oluyordu değerli hocam diye soru sormuş arkadaşlarımız. Türklerde kurban kanı diye bir şey kesinlikle yok. Peki adet şudur. Tanrı'ya kurban ettiğimiz zaman kurbanların kanı kesinlikle akıtılmaz. Kurban kanı akıtma Türklerde yoktur. Kurban kanı Akıtma günümüzde var ama günümüzde din, İslam dininden dolayı, ama onu da yaşlılarımız nasıl yapardı eskiler? Bir kuyu kazılırdı, kurban kanı onun içine dökülürdü ve bu kurban kanı görünmemesi istenirdi. Ama şimdi bakıyoruz ki şehirlerde her tarafta kurban kanı neredeyse nehir olmuş, akıp gidiyor. Türklerde kurban kanını alına sürme geleneği de yoktur. Yani hani çocukken e, büyüklerimiz çağırırdı, kurban kanını böyle alnımızın ortasına sürerlerdi. Bu da bizde yok kesinlikle. Kan zaten görünmemesi gerekiyor Türk kültürüne göre. Tanrı'ya kurban edilen e, hayvanların kanı akıtılmaz. Türklerde kan kutsaldır, ruhu taşır. Ki hanedan üyelerinin de kanları akıtılmazdı biliyorsunuz. Hep e, söylenir ve duyuyorsunuzdur. Bu gelenek nereden gelmiştir? Bu gelenek kesinlikle Hint geleneğidir. Hindistan'da böyle alınların ortasında kırmızı işaretler var ya, işte o kutsal kandan kaynaklanıyor. Alınların ortasına kan sürme adeti bize Hindistan'dan gelmiştir. Ee, Akun Devleti ve Gazneliler Devleti Hindistan'a çok gidip geldiği için Uygurlar da o taraflara yakın baharat yolundan da kaynaklanan bir şekilde bize bu adet gelmiş. E, alnına kan sürme adeti ve kan akıtma adeti Hintlilerde vardır. Bu da ikinci soru, arkadaşlarımızın bize yönelttiği soruların cevabı oldu. Üçüncü soru, kına gecesi var mı hocam? Eski Türklerde, yani atalarımızda kına gecesi geleneği yok kesinlikle. Atalarımız kına gecesi yerine bir eğlence düzenlerlerdi elbet. Yani kadınların bir eğlencesi, erkeklerin bir eğlencesinden ziyade e, karışık bir şekilde kadın erkek birlikte oynadığı oyunlar vardır. Yani Türklerde haremlik, selamlık gibi bir uygulama yok atalarımızda. Birlikte halay çekerler, birlikte eğlenirler. Bu tabi Türk kültürünün ana unsurlarından biridir. Sosyalleşmeyi sağlar değerli arkadaşlarım. O nedenle kına gecesi diye ayrı bir gece düzenlemezler. Bu daha sonradan yine Hint geleneğinden gelen, e, kadınların kına gecelerinde e, bir arada kına yakma geleneği Hint geleneğidir. Kına zaten bize Hindistan'dan gelmiştir. E, kına e, Hindistan kültürüne aittir, Türk kültürüne ait değildir. Kına gecesi yerine e, direkt toy dediğimiz, düğün dediğimiz e, bir uygulama söz konusudur. Türklerde kına gecesi yoktur. Diğer bir soru, Türklerde misafirperverlik nasıldı? Türklerde misafirperverlik günümüzde olduğu gibiydi. Dünyadaki diğer halklara Türkleri tanımlamasını istesek, Türklerle ilgili en iyi, en güzel söyleyeceği şeylerden bir tanesi de misafirperverliği. Değerli arkadaşlarım, çok eski tarihlerden beri Çin kaynaklarında da yazar, İran kaynaklarında da Türklerin misafirperver olduğundan ve e, misafirlere çok iyi davranıldığından bahseder. Günümüzde de öyle değil midir? Hani bazen insanlar yiyecek ekmek bulamazken komşuları gelecek diye ya da misafirleri uzaktan gelecek diye yeni e, takımlar çıkartır, yeni masa örtüleri, yeni tabaklar çıkartılır. Hatta gidilir Daha önce yapılmayan alışveriş yapılır, çok güzel sucuklar alınır, ekmekler alınır, onlara çok iyi davranılır ve onlar için çok yüklü miktarda masraf edilerek misafirler karşılanır ve misafirler kapıda karşılanır, kapıda uğurlanır. Bu uygulama Atilla'da da söylüyor. Mesela Priskos var, Atilla'nın otağına giden. Priskos diyor ki Atilla tahta e, tabaktan yiyordu, tahta kadehten içiyordu. Biz, bize ise gümüşten, altından kadehler sunmuştu. Yani eskiden beri Türklerin misafirperverliği çok çok önemlidir ve herkesin de dikkatini çekmiştir. E, kaybolmamış özelliklerimizden bir tanesi de misafirperverliktir diyebiliriz. Umarım da hiç de kaybolmaz. Misafirlerimize çok iyi davranmak töre geleneğidir. Aynı zamanda misafiri kapıda karşılamazsanız o misafir bir daha gelmez ve uğurlamaya giderken de mutlaka arkasından gidip işte çocuklara ayakkabıları çevir, misafirleri uğurlarken ayakkabılar dışarı çevrilir. E, geldiğinde de ayakkabılar düzenlenir biliyorsunuz. Hatta çok ağır misafirse onları aşağıya uğurlanır. Aşağıda uğurlanıp bir de arkasından su dökülür. Su gibi aziz olsun, su gibi gitmek istediği yere gitsin amaçlı yapılır. Misafirperverlik binlerce yıl öncesinden kaynaklara geçmiş Türklerin en önemli kültürel unsurudur, unsurudur. Bir de töre gereğidir. Umarım bunları kaybetmeyiz. Sorularınız geldikçe yine videolarımız devam edecek. Çok güzel sorular soruyorsunuz. Bugünkü sorular nasıldı? E, nasıl değer? Bugünkü e, soruların başlıklarını da tekrar söyleyelim videomuzu izleyen arkadaşlar için. E, birinci olarak selamlaşmayı, Türklerde selamlaşmayı konuştuk. İkinci olarak Türklerde kurban kanını konuştuk. Üçüncü olarak Türklerde kına gecesi var mı dedik. Ve son olarak da misafirperverlikten bahsettik. Videolarımız devam edecek. Hepinizi sevgim ve saygımla selamlıyorum. Sorularınız olursa lütfen yorum kısmına yazın. Biz de sorularınıza cevap verelim. Hepinizi sevgimle selamlıyorum. Esen kalın.